Herkese merhaba. Bu videoda iki yaşındaki oğlumla okumaktan keyif aldığımız hikaye kitaplarını size anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikli olarak şu seriyle başlayacağım. Ee, sevimli Civciv Çiki, sevimli Köpek Bobi, bir de bunun sevimli, sevimli inekti değil mi? Sevimli inek Tombik vardı ama onu kaybettik. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Ee, bunları okumaktan çok keyif alıyor. Konuşabilir miyim biraz? Bunları okumaktan gerçekten keyif alıyor. Bana göre biraz kısa hikayeler ama resimleri falan çok eğlenceli. O yüzden bir buçuk iki yaş için çok ideal. Ee, bu seriyi özellikle size tavsiye ederim. Ee, onun dışında doğum gününde ablam almıştı. Ablamla annem. Ee, iki yaş hikayeleri. Bunun içinde beş tane hikaye var. Bu da çok güzel bir kitap. Ee, beş hikayede tam olması gereken, e, uzunlukta. Ne çok kısa ne çok uzun. Resimleri de şu şekilde. Buradaki hayvanları ve nesneleri, e, konuşmaktan çok keyif alıyor Çınar. E, bunu da aynı şekilde tavsiye ederim. E, yeni aldığımız bir kitap var. Bir Renk. Bu da güzel bir kitap. E, renkleri öğrenmesi açısından keyifli bir kitap. E, renkleri hikayelerle tanıtıyor. Yani ki hikaye demeyeyim, küçük küçük cümlelerle. Ama güzel resimleri eğlenceli yine. Yine tercih edilebilir bir kitap. Müzik arası. Tamam, çalma, dur. Şimdi başka bir kitap var. E, bu da Penguenler Uçamaz. Penguenler Uçamaz da çok keyifli bir e, hikaye. Özellikle Çınar bunu çok seviyor. Hangisini okuyalım dediğim zaman genelde bunu gösteriyor. Burada da bir martıyla bir penguenin e, yakın arkadaşlığını konu alan bir hikaye var. Bu kitabın da resimleri ve anlattığı hikaye çok güzel. E, bunu da ayrıca tavsiye ederim. Uzunluğu ve kısalığı da tam ideal şekilde. Benim çok hoşuma gidiyor. Ama asıl favori serim, şimdi onu göstereceğim. Ee, Ezo Sunal'ın üç tane kitabı var. Uykusu Kaçan Kaplumbağa, Kabuğuna Sığmayan Yengeç ve Karnı Acıkan Kedi. Bunlar gerçekten ben de okumaktan çok keyif alıyorum. Ee, Özellikle görselleri gerçekten güzel ve içindeki hikaye de çok sürükleyici bir şekilde yazılmış. Ee, yetişkin bir insan olarak ilk okuduğumda ben bile merak ettim. Dolayısıyla bunları da, e, en çok bunları tavsiye ediyorum. Yani yoksa kitaplığınızda mutlaka alın. Çınar da en çok bunları seviyor. Biz, e, tesadüfen önce karnı acıkan kediyi almıştık. Çok hoşuma gidince bunun diğer, zaten arkasında gösteriyor diğer şeylerini, e, hikayelerini. Çok hoşuma gidince onları da araştırdım, onları da aldım. Ve üçü de birbirinden güzel gerçekten. Tam bunu da tanıtalım. Bir de Paytak Ördek Çıt Çıt diye bir kitap almıştık. Dur anneciğim. Bunu önce söyleyelim, ondan sonra. Paytak Ördek Çıt Çıt güzel bir hikaye ama uzun. Yani iki yaş için biraz fazla uzun ve bir süre sonra ilgisi dağılıp başından kalkıyor. Denizin Tohum Macerası diye bir kitap aldık bir de. Ee, bu da güzel bir hikaye ama bu da biraz uzun. Yani iki yaş için biraz uzun oluyor. iki buçuk üç yaş için ideal olabilir. Bunları da tavsiye ederim. Ama Çınar zaten şu an resimlerine bakmayı çok seviyor. Hikayeden ziyade görseller onun daha çok ilgisini çekiyor. Ben de özellikle okuma alışkanlığı kazanması adına her gün iki üç tane kitap okumaya çalışıyorum ona. Şimdilik tavsiyelerim bu kadar. Ee, daha sonraki aylarda tekrar yeni aldığımız kitaplarla ilgili videolar çekerim. Ee, dediğim gibi bu kitapları mutlaka okutun. Okuma alışkanlığı çocuklar için çok önemli. Sizin de iki yaş için, e, bildiğiniz güzel hikaye kitapları varsa yorumlar kısmına lütfen yazın. Benim de bilgim olsun, ben de alayım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.